Onsuz iyi güzel hiçbir şeyin manası yok. Hayat öyle beyhude geliyor ki.
Bu hissi biliyorum.
Geçen gece dolunay vardı. Müjgan çok sever ama bakamadım ki. İçime sinmedi.
Sinmez.
Niye öyle oluyor acaba?
Bilmem. Benim de çok sık başıma geliyor. Annemler hafta sonu Büyükada'ya gittiler. Ama ben gitmedim.
Adanın en güzel vakti şimdi.
Seninle bisiklet sürerdik.
Niye gitmedin?
İçime sinmezdi ki. Ne hissettiğini biliyorum Selim. Geçmeyeceğini de.
Geçmeyecek değil mi hakikaten?
Belki bir gün gerçekten birisini seversen geçer.
Başından böyle bir hadise geçmiş biri için mümkün mü bu?
Bilmem. Ben kendimden biliyorum. Benimki asla geçmeyecek.
Niye?
Çünkü ben hiç umudum olmamasına rağmen sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Selim, ben seni çok seviyorum. Ben seni sevmeyi seviyorum.
Öyle bir yerden yara aldım ki Şermin. Ne kadar sevsen de ben iyileşemem herhalde.